Değerli dostlarım merhabalar. Bildiğiniz gibi kullanıp da faydasını gördüğüm ürünleri sizlerle buluşturuyorum. Bugün size bir koltuk altı spreyinden bahsedeceğim. Arkadaşlar koltuk altları ne işe yarar? Önce ona bir bakalım. Koltuk altlarımız bizim vücutlarımızın klimaları aslında. İki tane işlevi var. Bunlardan bir tanesi vücut belli bir ısıya geldiği anda vücudun savunma mekanizması devreye giriyor. Neden? İç organlar verimli çalışabilsin diye arkadaşlar onları soğutması gerekiyor. Bunda ne yoluyla soğutuyor? Terleme yoluyla soğutuyor arkadaşlar. Peki terlerken ikinci işlevi de yerine getireyim diyor. İkinci bir zahmet çekmeyin. Vücutta biriken toksinleri de bu ter yoluyla dışarı atmaya çalışıyor. Peki biz bugüne kadar ne yaptık? Arkadaşlar rolonlarla, deostik mumlarla, pudrajlı deodorantlarla koltuk altlarımızı tıkadık. Ne adına? Kokmama adına, terlememe adına, ıslak görünmeme adına. En büyük zararı da kendimize verdik. Arkadaşlar terleme anında toksinler ta koltuk altlarına kadar geldiler. Baktılar ki çıkamıyorlar. Toksinler geri döndü. Peki yalnız mı döndüler? Hayır. Kullandığımız ürünlerdeki işte alüminyumdur, parabendir vesaire de alarak döndüler. İlk etapta göğüs bölgelerinde kistler oluşturdular, bezeler oluşturdular. Geri kalan bölümüyle böbreklerden atılmak üzere tam giderken böbreklerimize zarar verdiler. Arkadaşlar 90'lı yıllardan beri biz bu ürünleri kullanıyoruz. Ve dikkat edin, bu ürünlerin satış hızının, satışının artmasıyla birlikte aynı oranda diyaliz merkezlerinin sayısı arttı. Böbrek yetmezliğinin sayısı arttı. Artık bu ispatlanmış durumda. Ha, bir anda olan bir şey mi? Hayır. Yıllar sürecinde olan bir şey arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Bu ürünleri artık kullanmayalım diyoruz. Vücudumuza zarar vermeyin. Bırakın biz kullanıyoruz, çocuklarımıza da kullanıyoruz arkadaşlar. Lütfen bu ürünleri çöpe atın. Peki neyi kullanacaksınız? Arkadaşlar bu ürünün hem erkek hem de bayan versiyonu var. Sabahları işte kalktığınızda ya da banyodan sonra bir kere sıktığınızda tam 72 saat etkisi var arkadaşlar. 72 saat boyunca etkisini yitirmiyor. Denize girseniz de, duş alsanız da fark etmiyor arkadaşlar. Koltuk altınız kokmuyor. 1. Elbisenizde leke bırakmıyor. Koltuk altınızda beze ve mantar var ise tedavi ediyor. Beze ve mantar yoksa oluşumunu engelliyor. Tamamen bitkisel yağlardan oluşmuş bir ürün. Alüminyum ve türevleri içermez. Paraben, itici gaz, pudra, gluten içermez. Yani çölyak hastalarımız da bunu rahatlıkla kullanabilir. Bu arada arkadaşlar tamamıyla bir Türk malı, Türk ürünü birçok ülkeye de ihraç ediliyor. Bununla da ayrıca gurur duyuyoruz. Bütün dostlarıma bu ürünü tavsiye ediyorum. Peki nereden alabiliriz bu ürünü? Bu videoyu size paylaşan arkadaşlarınıza dönüş yapın arkadaşlar. Nereden alabiliriz diye sorun. Onlar size alış noktalarını gösterecekler. İyi günlerde kullanın dileğiyle.